Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Aydın merkezdeyiz. Yanımızda da bölgenin en yetenekli ressamlarından sevgili BELGİN Özdemir var. Özellikle bu ile kazandırdığı akademi ile resim sanatını ileriye taşıma ve buradaki gençlere, çocuklara aşılama konusunda da oldukça iddialı ve güzel bir şekilde ilerliyor. Peki bu sanat merkezi nasıl açıldı? Amacımız neydi? Kimler bu merkeze geliyor? Böyle bir merkezin bölge resim sanatı açısından önemi nedir? Onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Belgin Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de programımıza hoş geldiniz. Kısaca sizi tanıyalım.
Teşekkürler.
Tabii sizi tanırken bu yeteneği kendinizde nasıl keşfettiniz? Dünden bugüne bu merkezi açana kadar nasıl bir hikayesi oldu ressam Belgin Özdemir'in?
Ben 16 yıllık resim öğretmeniyim. Cumhuriyet Üniversitesi Resim İşi Öğretmenliği mezunuyum. Çeşitli kurumlarda çalıştım, resim öğretmenliği yaptım. Daha sonra kendi yerimi açmak istiyordum zaten ve pandemi sürecinden sonra bunu gerçekleştirdim. Çocukluğumdan beri zaten resme bir ilgim vardı. Üniversitede öncelikle işletmecilik okudum.
Hı.
Bu bölümün bana hitap etmediğini düşünerek bıraktım ve resim öğretmenliğine büyük böyle emek vererek hazırlandım ve kazandım. 10 yıldır Aydın'dayım.
Hı hı. Peki bu sanat merkezinde neler yapıyoruz? Bu merkezi açma amacımız neydi tabii ki?
Hı hı. Kurumumuzda anaokulu öğrencileri, ilkokul öğrencileri ve Güzel Sanatlar Lisesi hazırlık öğrencilerimiz, bunun yanında Güzel Sanatlar Fakültelerine hazırlık öğrencilerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii her yaş grubuna hitap ediyor. Yetişkinlere yönelik kurslarımız oluyor. Bireysel ve grup dersleri halinde.
Hı hı. Nasıl geçiyor dersler? Neler yapıyoruz? Çalışmalarımız neyle başlıyor? Nasıl ilerliyor?
Yani iki grup şeklinde düşünebiliriz.
Hı hı.
Sınava hazırlık için gelenler var. Bir de ekstra hobi amaçlı gelenler var. Yetişkinlere yönelik kurslarımızda resmin yanı sıra, tabii resmin içinde yağlı boya, akrilik boya, kara kalem, sulu boya gibi çeşitli teknikler öğretiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda seramik derslerimiz, ebru dersi, çini derslerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Çalışan bayanlar akşam iş çıkışında gelebiliyorlar. Hafta sonu gruplarımız oluyor, hafta içi gündüz gruplarımız oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Evet, tam onu soracaktım. Haftanın kaç günü, ders programlarımızı nasıl belirliyoruz?
Herhangi bir şart yok, yaş sınırı yok.
Hı hı. Yok.
İsteyen herkes bence resim yapabilir.
Hı hı.
Yeter ki hani istesin ve bunun için çabalasın. Herhangi bir yaş sınırı yok.
Hı hı.
Sadece resmi Seviyor olması gerekiyor.
Olması yeterli.
Evet, öyle söyleyeyim.
Tabii üniversiteye ve liseye hazırlıklar açısından daha disiplin, daha sıkı bir yol izleniliyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Orada nasıl bir yol izleniliyor?
Onda bir müfredatımız var tabii ki. Hobi grubunda biraz daha farklı. Kursiyer gelip direkt yağlı boya yapmak istiyorum diyerek direkt tabloya başlayabiliyor.
Hı hı.
Ama sınava girecek öğrenciler için tabii ki belli bir müfredat var. Küçük objelerle başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kompozisyon oluşturma aşaması, canlı model, portre çizimi, el ayak çizimi, insan anatomisi, perspektif, bu tarz konularla devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Diyorlar. Peki resim sanatının bu bölgedeki anlamı ne, önemi ne, böyle bir merkezin buna katkısı ne oldu? Ne görüyorsunuz gençlerde bu sanata ilgi var mı?
Beklediğimin üstünde bir ilgi var, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Gerçekten güzel talep var.
Ben var. Çok teşekkür ederim. Resim dolu, sanat dolu bir 2024 yılı dileyelim herkes için. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim tekrar.